Evet değerli Kocaeli TV izleyenleri, sokağa çıkma yasağının ardından bugün de Darıca ilçesine geldik. Bugün Darıca, Çayırova, Gebze ilçelerini gezeceğiz ve aslında ilçeye geldiğimiz ilk andan itibaren gözümüze takılan bir görüntü var. Tabii ki şu anda Darıca'daki bu trafiği görüyorsunuz. Buradaki yoğunluk sokağa çıkma yasağının ardından başladı ve şu anda hemen pazartesi olması hasebiyle de vatandaşlar bankadaki işlerini halletmek için de şu anda banka kuyruğundalar. Tabii ki zaman zaman sosyal mesafe ihlali yaşanabilir ama şu anda vatandaşlar da yine sosyal mesafeye dikkat ederek bu noktada bankadaki işlerini halletmek için sıra bekliyorlar değerli izleyenler. Şu anda 13 Nisan pazartesi, yani sokağa çıkma yasağının bittiği günden itibaren Darıca'da oluşan görüntü bu şekilde. Tabii ki evde kal çağrısı hala sürüyor. Hayat eve sığar çağrıları hala sürüyor ama şu anda büyük bir yoğunluk olduğunu da söylemek lazım. Vatandaşlar iki günlük sokağa çıkma yasağının ardından işlerini halletmek için sokaklara döküldüler. Araç trafiğinin de çok yoğun olduğunu söylemek lazım. Buradaki izlenimlerimiz devam edecek. Yine Çayırova ve Gebze ilçelerindeki izlenimlerimiz de devam edecek. Ancak ilk an itibariyle de Darıca'dan, bu bölgeden aktaracaklarımız şimdilik bu kadar.